Merhaba arkadaşlar, Ayşe Hoca Edebiyat öğretiyor. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A Y T tekrar videolarımıza devam ediyoruz. İki nolu videomuzda şiir konusunu işleyeceğiz birlikte. Ve aramıza yeni katılan arkadaşlarımız için lütfen bildirim ziline basmayı unutmayın diyoruz. Bu tür içeriklerin size ulaşabilmesi için e, bu kısa hatırlatmayı yaptıktan sonra sevgili öğrenciler, bu videolar sizlere e, gerek okul sınavlarınızda gerekse gireceğiniz diğer merkezi sınavlarda faydalı olmak amacıyla hazırlanmıştır dedik ve hemen şiir türleri adlı konumuza geçelim diyorum. Şiir türlerinde lirik, epik, didaktik, pastoral, satirik ve dramatik şiirler var bugün. Ve bir nolu maddemizde yer alan lirik şiir konusu, hemen başlayalım açıklamaya. Lirik şiir duygu ve düşünceleri coşkulu dille anlatan şiirlerdir. Aşk, ayrılık, özlem gibi konularda yazılan şiirlerdir diyoruz. Ve hemen örnek verdik bir tane. İlhan Berk'ten alınan bir örneği hazırladım sizler için. Ne zaman seni düşünsem bir ceylan su içmeye iner. Çayırları büyürken görürüm. Her akşam seninle yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni. Seni düşündükçe gül dikiyorum ellerimin değdiği yere. Atlara su veriyorum, daha bir seviyorum dağları şeklinde bir şiir var. Burada özlem e, dile getirilmekte. Lirik şiirin özelliği görülmektedir. Aşk, ayrılık, özlem gibi konularda yazılan şiirlerdir. E, lirik şiirler ve örneğimizde de bunu görmek mümkündür diyoruz. Ve hemen iki nolu maddemize geçmeden önce e, sizler için ufak da bir not hazırladım. Bedri Rahmi Eyüpoğlu, Ahmet Kutsi Tecer Neredesin adlı şiiriyle, Yahya Kemal Beyatlı, Oktay Rıfat, Ömer Bedrettin Uşaklı, Kemalettin Kamu, Bingöl Çobanları, Faruk Nafiz Çamlıbel, Çoban Çeşmesi gibi isimler e, birkaçı burada yer almakta ve lirik şiir türünde yazılan e, eserleriyle birlikte sanatçılarımızı e, görmek mümkün. Burada e, not halinde ilettik sizler için. Evet, iki nolu maddemize geldiğimizde, iki nolu maddemizde ise epik şiir var ve epik şiirin özelliklerinden bahsedeceğiz. Ve epik şiir nedir? Yazının bulunuşundan önceki dönemlerde ulusların hayatlarında derin izler bırakan tarihsel olayları dile getiren destanlar epik şiire örnek oluşturur diyoruz. Ve okuyucuda coşku, yiğitlik duygusu uyandırır. Hamasi adıyla anılır. İlk epik şiir örneği olarak da Homeros, İlyada ve Odise destanlarıdır diyoruz sevgili öğrenciler. Epik şiir hakkında söyleyeceklerimiz bu şekilde ve hemen örneğimize geldiğimizde ise halk edebiyatından Dadaloğlu'nun e, ünlü olan bu şiirine hemen bir göz atalım diyorum ve okuyalım. Kalktı göç eyledi afşar elleri, ağır ağır giden eller bizimdir. Arap atlar yakın eder Irak'ı, yüce dağdan aşan yollar bizimdir.
Belimizde kılıncımız Kirmani, taşı deler mızrağımın temreni. Hakkımızda devlet etmiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir. Dadaloğlum bir gün kavga kurulur, öter tüfek davlumbazlar vurulur. Nice koç yiğitler yere serilir, ölen ölür, kalan sağlar bizimdir şeklinde Dadaloğlu'ndan alınmış olan bu şiirimiz, e, örneğimizde yer alır, yer almaktadır. Ve ayrıca Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı'nda bu türü örnek olarak gösterebiliriz diyoruz sevgili öğrenciler. Üç nolu maddemizde ise didaktik şiir yer almakta. Belli bir düşünceyi aşılamak, belli bir konuda öğüt vermek, ahlaki ders çıkartmak amacıyla öğretici nitelikte yazılan duygudan çok düşüncenin ön planda olduğu şiir türüdür diyoruz. Ve eski Yunan'a kadar dayanır dediğimiz e, e, konuyu edebiyatımızda manzum hikayeler, fabullar da bu gruba girer şekliyle taçlandırıyoruz. Didaktik şiir bu şekilde diyoruz sevgili öğrenciler. Hemen örneğinde ver, e, verelim. Burada Ziya Gökalp'ten alınmış olan bir eserimiz var ve hemen bakalım. Lisan. Güzel dil Türkçe bizi, başka dil gece bize. İstanbul konuşması en saf, en ince bize. Açık sözle kalmalı, fikre ışık salmalı. Müteradif sözlerden Türkçesini almalı şeklinde didaktik türe örnek verebiliyoruz sevgili Ziya Gökalp ustamızdan. Evet, hemen baktık. Dört nolu e, maddemizde pastoral şiir yer almakta sizler için. Çoban ve kır yaşamını, doğa güzelliklerini, köy yaşamını, özlemini anlatan şiirlerdir diyoruz. İdil ve eglok olmak üzere ikiye ayrılır dedikten sonra hemen tanımına geçelim. İdil bir çoban ya da ozanın ağzından yazılan kır hayatının çekiciliğini, güzelliğini anlatan kısa şiirlerdir diyoruz. Ve eglokta ise birkaç çobanın karşılıklı konuşmaları yoluyla oluşturulan aşk, kır yaşamı üzerine duygu düşünceleri yansıtan pastoral şiirlerdir dedikten sonra İdil ve Eglog'un bu şekilde tanımını yaptık ve bilgilerimizi tazeledik diyorum. Hemen örneğe geçtiğimizde ise Çoban Çeşmesi adlı eser burada yer almakta. Derinden derine ırmaklar akar, uzaktan uzağa Çoban Çeşmesi. Ey suyun sesinden anlayan bağlar ne söyler suda Çoban Çeşmesi. Faruk Nafız Çamlıbel'in burada Çoban Çeşmesi adlı eserini görmek mümkün. Ufak bir notumuz var. Oktay Rıfat, Ömer Bedrettin Uşaklı ve Kemalettin Kamu bu türde de eserler yazmıştır diyoruz. Belli başlı sanatçılar yer almakta ve beş nolu maddemize geldiğimizde ise satirik şiir hakkında bilgi yer almakta. Satirik şiir eleştirici bir anlatım olan şiirlerdir. Bir kişi olay, durum iğneleyici sözlerle, alaylı ifadelerle eleştirilir diyoruz. Ve halk edebiyatında taşlama, divan edebiyatında hiciv, modern edebiyatta yergi adı verilir dedikten sonra Hemen bir örneğimiz var Tevfik Fikret'ten. Yiyin efendiler yiyin, bu hanı can feza sizin. Doyunca, tıskırınca, çatlayıncaya kadar yiyin. Verir zavallı memleket, verir ne varsa malını, vücudunu, hayatını, ümidini, hayalini, bütün ferahı halini. Olanca şevki balını, hemen yutun düşünmeyin haramın helalini şeklinde bir eserimiz var. Bu şekilde görmek mümkün. Ee, özelliklerini diyoruz. Ufak da bir notumuz var sizler için. Yahya Kemal Beyatlı, Orhan Veli Kanık, Cahit Sıtkı Tarancı, Pir Sultan Abdal. Efendim bu e, özellikle yazanlardır, yazan sanatçılarımızdır diyoruz. Belli başlılarını burada belirttik. Ve dramatik şiire geldiğimizde ise eski konuları itibariyle herhangi bir konu, kişi, durum veya olayı iğneleyici, aşağılayıcı bir üslupla eleştiren şiir türüdür diyoruz. Ve hemen ekliyoruz. Batı edebiyatında Corneille e, ve Racine, Shakespeare e, bu türün örneklerini vermiştir dedikten sonra Aristophanes e, Eşek Kralı adlı eseri de e, bu türdendir dedikten sonra hemen e, abone ol yazısını da buraya getirdik sizler için. Lütfen e, abone olmadan izleyen izleyicilerimiz adına ve yeni abone olacak e, izleyicilerimiz için abone olmayı e, ve videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve zil bildirim sesine tıklamayı unutmayın diyoruz. Ve sizler için e, hazırlamış olduğum e, bugünkü dersimiz e, burada sona ermekte ve diğer videolarımızda da alıştırmalarımızı yapacağız birlikte. Çalışmalarımıza devam edeceğiz ve diğer videolarımızda görüşmek üzere diyorum. O halde hoşça kalın.